Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Özellikle sosyal medyada bir iki gündür görmüş olduğum birkaç tane diyalog var. Bu diyalogları üzerine sizlerle birkaç konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle arkamda Özlem Gürses'in sayfasından bir kesit göstermek istiyorum. Hemen başlayalım, hiç uzatmadan o kesiti size ben bir sunayım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar, burası Hatay'da bir sokak arası arkadaşlar. Ve sokağa herhangi bir aracın girmesi mümkün değil. Ve gerçekten şartlar o kadar zor ki bu noktalarda, buna benzer yerlerde. Gerçekten buralara girip yardımcı olmak, özellikle ilk iki gün, ilk üç gün gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Tabii ki bu bir bahane değil. Uzatmayacağım pek fazla konuyu. Tekrardan kendimi şöyle büyüteyim arkadaşlar. Bunu sadece göstermek istedim. Buna benzer onlarca sokak var arkadaşlar. Şimdi bu bir bahane değil. Önemli olan şey bu hale nasıl geldiği. Bu hale gelmesini sağlayanlar kimler? O evraklara, o dosyalara imzaları atanlar kimler? Bunun cezasını sadece müteahhitler mi çekecek vesaire. Konu çok uzun arkadaşlar. Benim değinmek istediğim konu ne biliyor musunuz? Benim değinmek istediğim konu şu. Şimdi bazı cümleler duyuyorum. Sosyal medyada özellikle. Milletvekilleri ve devlet kurumlarında, kamu kurumlarında çalışan siyasiler bizim işçilerimiz, biz de onların patronuyuz arkadaşlar. Bu söylemi gerçekten ben esasında 2-3 yıldır duyuyorum. Hatta 5 yıl da olabilir duyuyorum ve gerçekten belli başlı şeylere inanamıyorum. Şimdi bu böyle midir? Sizce nasıldır bilmiyorum. Buraya da siz de yazarsınız. Ben kendi düşüncemi size anlatmak istiyorum. Burada da herhangi bir şekilde böyle manipülasyon yapma <laughs> olayım da yok. Burada sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Biz halk olarak bizi yönetecek ve aynı zamanda toplumumuzu ayakta tutacak, kamu kurumlarımızı iyi idare edebilecek kişiler seçeriz arkadaşlar. Ve bu kişiler bizden daha kalifiye, bizlerden daha iyi konumda olan ve ehil insanlar olmasını öne süreriz. Yani öyle isteriz. Yani bizden daha kalifiye olan insanları başa getiririz ki bizi yönetebilsin. Çünkü biz normalde kendi alanımızdan mesulüzdür arkadaşlar. İşte kimimizden? Anamızdan, babamızdan, karımızdan, çocuğumuzdan, akrabalarımızdan, dostlarımızdan mesulüzdür. Bu kadar. Eğer şirketlerimiz varsa çalışanlarımızdan mesulüzdür, değil mi? Şimdi biz bu adamların, bu yöneticilerin, bu devlet içerisinde çalışan, seçimle oraya getirdiğimiz insanların patronu olabilmemiz için bizim onlardan daha zeki, Daha kültürlü, daha bilgili, daha disiplinli ve daha ehli insanlar olmamız gerekmiyor mu? İlk başta bunu bir sorayım ben size. Ki gerekiyor. O da apayrı bir konu. Çünkü biz onlardan daha iyi olsak biz orada oluruz herhalde, değil mi? <laughs> Ama şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Maalesef ki bu konu hepinize saçma gelse de bizim ülkemizde artık şöyle bir bakış açısı var arkadaşlar. Herkes kendini herkesle aynı noktada kıstaslayabiliyor. Yani ben senden daha iyiyim. Ben senden daha iyi bilirim. Hayır bu böyle değil. Hayır bu böyle olacak. Hayır kesinlikle bu iş böyle diyen ciddi bir kitle var. Bunun sebebi de maalesef ki sosyal medya ve sosyal medya özgürlüğü arkadaşlar. Maalesef ki herkesin, benim de dahil, bir kapasitesi var arkadaşlar. Benim şirketlerim varken ki çalışan sayım belliydi. O çalışan sayısına göre limitim de belliydi. İdare düzeneğim de belliydi. Onları idare edebileceğim kapasitem de belliydi. Bu kadar net, bu kadar düz. Daha üstüne hiçbir zaman çıkamadım. Çünkü kapasitem bu kadardı. Kapasitem o kadar olduğu için de şu anda böyle bir hayat yaşıyorum. Siz de kapasiteniz ne kadarsa kapasiteniz kadar yaşarsınız. Burada şöyle bir gerçek var. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti sınırı içerisinde Türkiye belediyelerine toplam kamu düzeninde baktığınız zaman memur sayısı 5 milyon üzerinde. Kadrolu memur sayısına baktığınız zaman 3 milyon üzerinde. Şimdi bunları yönetebilmek için bir bilinç lazım, bir akıl lazım. Değil mi? Ehli olmanız lazım. Yani işinizin ehli olmanız lazım. İşinizde iyi olmanız lazım. İyi bir yönetici olmanız lazım ilk başta, değil mi? Ondan sonra artık yeteneklerinize göre, kabiliyetlerinize göre işinizi idame ettirebiliyor olmanız lazım, değil mi? Yani sizler bazı konulara nasıl bakıyorsunuz ya da nasıl irdeliyorsunuz pek bir fikrim yok. Çünkü neden? Bir belediye nasıl yönetilir? Bir belediye altındaki insanlar nasıl hizada tutulur? Bir belediye yönetilirken o insanların sorumluluğunu nasıl taşırsınız? Ki daha sizlerin baktığınız zaman bir kadrolu personeliniz bile yokken, bir kişinin sorumluluğunu bile almamışken böyle bir şeyin tahayyülünü nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki ülkemizde fabrika işletenler, şirket sahibi, anonim şirket sahipleri, limited şirket sahipleri bir ton insan var. Şirketlerinde 100 kişi çalıştıran da var, 10 bin kişi çalıştıran da var, 30 bin kişi çalıştıran da var. 3 bin kişi çalıştıran da var. Yanında bir kişi sigortalı çalıştıran da var. Bir sigortalı çalıştıran bile o sigortalı ona ağır gelirken, onu bile yönetemezken, onun bile sosyal hayatında ilgilenemezken, devlet gibi bir kurumun yanında çalışan her bir bireyin ailesiyle, her bir bireyle ve aynı zamanda o kamu düzeniyle ilgilenmenin ne kadar kolay veyahut da zor olduğunu tahayyül edebiliyor musunuz aklınızda? Ki siz şunu kurabiliyorsunuz. Biz bu adamların patronuyuz.
Evet, bizim vergimiz de orada bulunuyorlar. Bizim vergimiz de orada bulunmalarının sebebi bizden daha ehli, bizden daha yetenekli, bizden daha bilinçli, bizden daha iyi oldukları için oradalar zaten. Onun için o adamlar orada seçiliyor zaten. Geneline baktığınız zaman Türkiye'de siyasetle uğraşanların ve o noktada alanların hepsinin şu an itibariyle geçmişteki öyle ticaretle uğraştığı ve aynı zamanda büyük bir bölümünün gerçekten yanlarında 100'den fazla personel çalıştırdığı aşikardır. Çünkü yönetici olmayan, yönetici ahlakı olmayan, herhangi bir şekilde sorumluluk almamış birisinin zaten o konumda işi yok. Daha yanında bir kişi bile çalıştırmamış, iki kişi bile çalıştırmamış, üç kişinin sorumluluğunu almamış bir insan devlet yönetimi ve devlet yönetimi ahlakıyla alakalı nasıl ahkam kesebilir? Kesemez. Ha, ben de kesemem. Çünkü ne diyorum? Benim de limitim belli. Herkesin limiti belli olduğu gibi. Ben yanımda 100 kişi çalıştıramam. 90 kişi çalıştıramam. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir zekam yok. Öyle bir yeteneğim, kabiliyetim yok. Öyle bir sabrım da yok. Açık konuşmak gerekir. Çünkü sadece çalıştırmak da bitmiyor. Onların her türlü sorumluluğunu alıyor olmanız lazım. Günü gelecek şirketinize geldiği zaman personeliniz benim böyle böyle bir sıkıntım var, benim ailevi bir sıkıntım var, destek istediği zaman destek vermenize gerekecek. Yani ailesinden de yükümlü olacaksınız yeri geldiği zaman. Ve bu durumda baktığınızda siz, evet, bizim vergilerimizde orada maaş alan insanlar var mı? Var. Ama bu adamların hepsi aynı zamanda şirket yöneticisi ve aynı zamanda arkadaşlar para kazanan ve para kazanmayı bilen ve sorumluluk almayı bilen insanlar. Ki bulundukları yeri hak etsinler, değil mi? Şimdi dünyanın birçok ülkesinde bu sistemler farklı. Yöresine, kimliğine, coğrafyasına, kültürüne göre değişkenlik gösteriyor. Bazı ülkeler var adamın tek işi hükümette çalışmak. Bazısının görevi hem hükümette çalışmak hem ekstra işini yapmak. Değil mi? Pek fazla da konuyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Burada demek istediğim şey şu. Temel anlamda. Biz bireyler olarak, halk olarak ilk önce kendimizi geliştirebildiğimiz kadar geliştirebiliyor olmamız lazım. Bir şeye bok atmadan önce, bir şeyi üslubuyla yargılamadan önce ilk önce ölçüp, biçip tartmamız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim tamamıyla düşüncem bu. Ve bu konuyu da sizle içimi dökmek istedim. Çünkü sosyal medyadaki bu ve benzeri konular gerçekten benim çok fazla midemi bulandırıyor arkadaşlar. Evet, benim, senin, sizler gibi güzel insanların seçtiği insanlar şu anda başımızda bizi yönetiyor. Değil mi? Neden? Çünkü bizden daha iyi olduklarını düşündüğümüz için. Her insan hata yapar, her insan şaşar, her insan beşer arkadaşlar. Bunu da böyle düşündükten sonra hepinize saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.